Kız bu ne hal, ne yaptınız siz bana böyle? Bu yaştan sonra teneşirlere paklatmayın beni.
Taş gibi oldun yenge, taş taş.
Hadi Talip'i bekletme Şehriban. Hadi.
Yolda laf atarlarsa yenge, devam et, yürü. Bismillahirrahmanirrahim. O ayakkabıları değil, diğer ayakkabılar, topuklu.
Şeribo.
Allah.
Hayrola böyle yel yepelek, yelken kürek, bu telaş nereye?
Pazara gidiyorum Servet abi.
Ne pazarı anlayamadım yani. Koca pazarı mı yoksa? Sen böyle iki tane mahalle kıyafetinin dışında başka elbiseler giymezdin. Böyle lavanta kokulu cicili bicili şeyler giymişsin. Hayrola?
Allah Allah, ne olacak Servet abi? Yok bir şey, kaç yaşında kadınım ben.
Olabilir yavrum. Herkes televizyonda canlı yayında kısmetini arıyor. Sen aramışsın çok mu yani? Geçenlerde bir tanesine denk geldim televizyonda, canlı yayında. Kadının biri bilmem hangi memleketten gelmiş, talibini arıyor. Biraz sonra herif geldi, paravan mı ne var arada işte o açıldı. Demesin mi ben elektrik alamadım. Ulan 1000 kilometre yoldan gelmişsin böyle bin bir eziyetle, bin bir masrafla. Aa ben elektrik alamadım hoppala. Madem elektrik alamıyorsun o kadar yoldan niye geliyorsun? Senin evinde elektrik yok mu ulan? Tak fişi, al elektriğini. Bizi niye yoruyorsun ulan? Kerkenes.
Ama yani şimdi Servet abi, elektrik dediğimiz şey önemli, lazım elektrik yani.
Eskiden elektrik mi vardı be yavrum? Ben yengenize mum ışığında mektuplar, şiirler döktürürdüm. Trafo ceryanına çarpılmış gibi çarpılırdı yengeniz. <laughs> Vallahi.
Servet abi şimdi sen benim kılığımı kıyafetimi yanlış anladın. Ben de taliplik maliplik bir iş yok.
Biz burada kaçın kurrasıyız be Şerifam? Servet abin yabancı mı ki çekiniyorsun?
Öyle bir şeyler kulağıma geldi, fısıltılar kısmet mısmet filan diye. Bana bak, öyle bir hayırlı kısmetin çıkarsa sakın hayır deme ha ikinci bahar için. İlkbaharın yerini tutmaz ama kara kıştan iyidir be evladım, ehvenişerdir. Bazılarının kaderi böyledir. Yalnızlığa gönüllü yazılır. Gönlüne göre bir eş, bir hayat arkadaşı herkese lazım. Hayırlısı olsun yavrum. Çünkü yalnızlık Allah'a mahsustur. Hadi bakalım, hayırlı haberler gelir inşallah kulağıma.
Ben senin ellerinden öperim Servet abim. Bir de sağ ol. Gönlümü düşündüğün için.
Sen de sağ ol. Yanaklarından öperim kızım.
Eyvallah Servet abi. Eyvallah.
<laughs> Şehriban. Temiz kalpli evladım ya vallahi.
Uyumuş oğlum bu.
Abi zaten gece yarısı başlamıştı ya.
Abi akşam biz neler yaşadık bir bilsen. Kaçtı gitti, biz peşinden koştuk, yakaladık falan. Çok vakit kaybettik ya.
Abi, yapmış mı bir şeyler? Var mı bir şeyler?
Şehriban Hanım, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Talip Bey.
Evet, ne olur ne olmaz, belki beni tanıyamazsınız diye yakama kırmızı karanfil taktım.
Gördüm efendim. İyi yapmışsınız.
Affedersiniz, ayakta kaldınız. Buyurun lütfen, lütfen buyurun.
Estağfurullah.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Pardon, pardon, buyurun. Şey diyorum efendim, eğer arzu ederseniz muhallebilerimizi söyleyeyim gelsin.
Siz nasıl isterseniz tabii.
Evladım bakar mısın?
Vallahi küsüz diye biliyordum ama sabah sabah da çok güzel sürpriz oldu.
Niye küseyim sana Ceyhun ya?
Bakıyorum Nevizadeler hakkında da hiç konuşulmuyor bu ara.
Konuşsam kabahat, konuşmasam kabahat. Yeri gelirse tekrar konuşurum belki, belli olmaz.
<laughs> Gıcık ya.
Ya ne diyeceğim, ben çok acıktım ya. Şu sizin pastaneden acaba poğaça mı alsak, çok güzel oluyor onların poğaçası.
Tamam olur.
Bildiğim kadarıyla bir oğlunuz var, komiser.
Evet, rahmetli kocamla ikinci çocuğu yapmaya fırsatımız oldu.
Onunla birlikte mi yaşıyorsunuz ikiniz?
Yok, aslında ikimiz değiliz, üç kişiyiz. Maşuka da var, yeğen Almanya'dan geldi.
Oğlunuz artık ekmeğini eline almış, sözlenmiş. Yakında yuvadan uçar.
Maalesef. Ya inşallah yani. Siz hiç evlenmemişsiniz. Fatma öyle söyledi, ahiretliyim benim.
Bu işler nasip kısmet meselesi. Bir kere denedim, olmadı. Sonra sizi görünceye kadar evlenmek fikri hiç aklıma gelmedi.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ ol. Ceyhun.
Anne?
Ceyhun.
Ne yapıyorsun burada?
Muhallebi.
Vay babanın şarap fıçısına. Bu ne aynısının tıpkısı olmuş abi.
İnanılmaz lan.
Abi adam loser olmasa var ya büyük yetenek ya. Dünya çapında yetenek.
Loser senin babandır ulan.
Kamil abi öyle demek istemedim ya.
Kamil abi mükemmel olmuş. Eline sağlık.
Eyvallah Kandemir'cim. Size de biraz sıkıntı verdim ama.
Olur mu abi öyle şey?
Abi bunu hak ettin.
İstemem. Yeniden hayata döndürdünüz beni. Yeniden resim yapmaya başladım. Çocuklar söz ettiler. Çorbada benim de tuzum bulunsun ha.
Abi olur mu ya? Sen hak ettin bunu.
İstemem. Hadi gidin kurtarın kimi kurtaracaksanız. Bir akşam meyhaneye götürürsünüz beni. Ödeşiriz ha.
Başımızın üstünde abi. Sağ ol. Sağ ol.
Ya ben senin gibi sanatçının tuvalinden öperim ya.
Evet anne, ne yapıyorsun burada? Esra arabada bekliyor. Acele bir cevap alabilir miyim?
Bekliyorsa git oğlum, bir şey yapmıyorsun. Sohbet babında Talip Bey.
Bak evladım, annenizi buraya ben davet ettim.
Öyle mi? İyi halt ettiniz.
Kendisiyle tanışmak şerefine nail olmak istedim. Eğer siz de arzu ederseniz akşam dünürlerinizle birlikte bir kahve içmeye beklerim evime.
Ha siz dünürlerimizle de tanıştınız, öyle mi?
Kısa bir sohbetimiz oldu.
Anladım. Yani herkesten sonra en son benim haberim oluyor. Çok güzel.
Ceyhun, ben sana söyleyecektim oğlum. Fırsatım olmadı, ondan diyemedim. Sen şimdi niye el alemin yanında anneni ezikliyorsun? Ayıp.
Sen beni basıp eziklerken iyi dedim anne. Neyse. Efendim. Ben akşam geleceğim zaten. Anneciğim sonra konuşacağız. Bu arada elbisenin burası da çok güzelmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?